Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte nasıl ama nasıl komut bloğu alınır ama nasıl başka komut blokları alınır onu göstereceğim. Nasıl alınır? İlk öncelikle YouTube kanalıma gideceksiniz. Buradan kanallara basacaksınız. Ve Minecraft Pe Dünyası kanalını bulacaksınız. Hadi bakalım. Yok arkadaşlar, yok yok. Neyse buraya nerede? Minecraft Pe Dünyası yazıyoruz. Bakın şu en üstteki kanalı tıklayacaksınız. Benim kanalım. Bunu tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz böyle. Sonradan buradaki attığım 23 dakika önce attığım nasıl komut bloğu alınır videomu izliyorsunuz. Sonra videoyu izledikten sonra tekrar Minecraft'a giriyorsunuz. Bu arada Minecraft'ta görüşürüz. Minecraft'a girdiğimde video açacağım. Arkadaşlar Minecraft'a geldik. Şimdi buraya gelin. Bir de bu video sadece iki şey var. Nasıl blok değiştirilir? Komut bloğu. Nasıl komut blokları? Nasıl diğer komut bloklarını alabiliriz? İki tane şey var. Bunları yapacağız. Bu arada Discord Minecraft. Bu arada Discord'da Minecraft'ta bir şey var. Ona istek atmayı unutmayın. Eğer önünüze öyle çıkarsa demek ki katılmamışsınız. Ben katıldım. Notch'la beraber Minecraft yani şaka yaptım. Ne Notch'la Minecraft'ı? Notch'la nasıl Minecraft oynanır? Neyse. En sevdiğiniz oyunu yorumlara yazın. Ben de o oyunu oynayacağım. Merak ettiğiniz bir oyun varsa yazın yorumlara, oynayayım. Evet. Bana yüzümü göstermiyorum çünkü abonem 20 olmamış. Diğer kanalımı da 20 abone almamışsınız. Onu da yaparım. Neyse, bir komut bloğumuz hala elimde. Bununla iş yapmayacağız. Öncelikle nasıl komut bloğunun rengini değiştirebiliriz? Buraya bir tane komut bloğu koyuyorsunuz. Sonra yanına bir redstone meşalesi alacaksınız.
Redstone meşalesini bulmamız lazım bir dakika. Redstone meşalesi. Heh, burada. Redstone meşalesini harika. Böyle etrafına böyle iki tane koyuyorsunuz. 2 1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 1. Tamam. Yani böyle. Sonra buraya böyle düğmeler koyacaksınız. Böyle de. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra şey alacaksınız. Şalter alacağız. Şalter. Şalteri alalım. Sonra buraya da şalterleri koyacaksınız. Önlerine, yanlarına. Benim yaptıklarımı siz de yapın. Yani benim Allah ya. Işıkla kırdım. Şurayı kırayım bari. Bura ortasına koymamış. Dur. Ah, tamam. Buraya da koyacaksınız siz. Buraya da. Şimdi arkadaşlar böyle olacak ve birazcık bekleyin. Şurada da komut bloğumuz var. Biraz zaman geçtikten sonra bunlara tıklıyorsunuz. Tıkla. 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 Burada tıklıyoruz. Burada tıkladık. Burada tıkladık. Şimdi bunları açıyoruz. Aç. Bunu da aç. Bunu da aç. Bunu da aç. Tamam, bunları açtınız. <clears throat> Sonra böyle olacak. Sonra tekrar basıyorsunuz. Böyle basacaksınız. Ha. Tamam, bastığınızda bir tane şalter kapatıyorsunuz. Ben bunu kapatacağım istediğinizde. Ben bunu kapattım. Sonra komut bloğuna giriyorsunuz. Uyarı. Uyarıya basıyorsunuz. Bakın böyle şey yaptığınızda bakın. Böyle bir şey oluyor. Böyle. Ama ben böyle yapmışken komut bloğuna bakmıştım. Olmamıştı bende, yoktu bende ama artık bende var. Bir tane şalter kapattıktan sonra buraya giriyorsunuz. İstediğinizi seçin. Zincire basacaksınız. Rengi değişti.
Yinele böyle rengimiz oldu. İşte bunları kapatalım. Yürü git sen de Allah Allah şuradan. İkincisi nasıl komut bloğu diğer komut bloklara yani bunlar gibi alınır. Sohbet kısmına geliyorsunuz. Arkadaşlar yani sohbet kısmına geleceksiniz. Sohbet kısmına yazacaksınız. Yani size sohbet kısmına yazacak yani. Buraya ve arkadaşlar give <coughs> give bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatayım arkadaşlar. Çünkü hani birazcık video çekelim, benim rahatsız olmayayım diye. Evet, şöyle tamam. Arkadaşlar buraya give, sonra arasında bir tane boşluk, sonra bunu, sonra P, sonra yine boşluk, sonra buraya command koma yazıyorsunuz. Sonra buradan bakın, buradan istediğiniz komut bloğunu alabiliyorsunuz. Ben şöyle çok command block Minecraft, ona bakacağım ben onun için Minecraft. Ve bu istediğinizi alabiliyorsunuz yani. Block Diam yani neyse, blok Minecraft yazıyorsunuz. Minecraft yazıyorum ben yani. Ben bakacaktım yani o komut bloğunu size söyleyeyim. Komut bloğumuz gelsin. Bekleyelim. Bakın neden olmadı? Çünkü komut bloğu var. Neyse arkadaşlar. Sizlere video beğenin ve kanalıma abone olup zil butonu açıp ve yorum yapmayı unutmayın. Yani like atıp kanalıma abone olup zil butonu açıp ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Birazcık erken geldi video. Bu arada size söyleyeyim ki gerçek yüzümü göstereceğim. 10 ve 20 abonelerde. Neyse uzatmayalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Eğer Minecraft'ı beraber oynamamızı istiyorsanız Discord yok. Bana yorumlarda yazabilirsiniz ve yorumlara yazdığım uygulamayı indireceksiniz. O uygulamayı da indirirseniz oradan beraber Minecraft oynayabiliriz.